Herkese tekrardan merhaba. İsmim Mert. Bugün sizlerle birlikte Jordan 4 A Ma Maniere inceliyoruz. Bugün neden Jordan 4 inceliyorum? Çünkü Telegram grubumuza sordum hangi ayakkabı incelememi istersiniz diye. Ve ilk gelen istek Jordan 4 oldu. Bunun sebebine birazdan geleceğim. Fakat öncesinde şunu söylemek istiyorum. Eğer sizin de incelememi istediğiniz bir ayakkabı varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, neden Jordan 4 istendi? Buna geleceğim dedim. Hemen söyleyeyim bunu hızlıca. Arkadaşlar, Jordan 4'ler gerçekten son birkaç yıldır popülerliği çok fazla artan ayakkabılar. Bu tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de etkisini gösteren bir artış ve gerçekten çok fazla talep edilen bir ayakkabı ama piyasaya da bir o kadar az verilen bir ayakkabı. O yüzden hem talebi artıyor günden güne hem de fiyatları yükseliyor. Bu yüzden merak edilen bir ayakkabı. Ben de bugün sizler için bir Jordan 4 inceleme kararı aldım. Hızlıca kutudan başlayalım incelemeye. Bu gerçekten detaylı bir video olacak çünkü ayakkabıda çok fazla detay var. O yüzden hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım her şeyi. Hızlıca kutudan başlayalım. Ayakkabımızın kutusunun üzerinde ekstradan plastik bir katman var A Ma Maniere logolarının işlenmiş olduğu. Bunu kenara alıyorum. Bu bütün A Ma Maniere işbirliklerinde yapılıyor. Bütün ayakkabı kutularında bu şekilde bir plastik katman var. Plastik parçayı kenara aldık. Şimdi kutuya gelelim. Kutumuz klasik bir Jordan 4 kutusu aslında. Fakat birkaç ufak detay var sadece. Klasik Jordan 4 kutuları bildiğiniz üzere ya da bilmediğiniz üzere bu şekilde yukarı doğru açılıyor. Fakat yeni nesil birkaç Jordan 4'te ben şu şekilde açılan kutular gördüm. Böyle yana doğru açılıyor. Bu klasiklerden. Ve üzerinde Jumpman logosu, altında da Flight yazısı var. Bu da klasik. Tek fark kutuda yanlarda bulunan bu A Ma Maniere yazıları. İki tarafta da bulunuyor bunlar. Ve bu tarafında bulunan A Ma Maniere logosu. Onun haricinde bu tarafta etiketi var. Kutunun alt tarafında klasik bu sement dediğimiz çimento deseni veyahut fil deseni diye adlandırılan o çamurumsu görüntüden var. Ve ayakkabıyla aynı renkte yapılmış kutu. Bir kısmı parlak, bir kısmı mat olacak şekilde yapılınca bu şekilde bir görüntü olmuş. Gayet güzel duruyor. Kapağın iç tarafında tekrardan böyle bir A Ma Maniere yazısı ve arkada da bir resim mi denir artık, çizim mi bir şey denir. Bu bulunuyor. Başka da kutuyla ilgili anlatabileceğim çok fazla bir şey yok. İçine geldiğimizde kutunun burada bir tissue paper dediğimiz, bu kağıtlara tissue paper deniyor arkadaşlar. Bu kağıttan bulunuyor. Bu kağıt biraz daha plastiğimsi yapıda yapılmış bu ayakkabı. Normalde bildiğiniz gibi böyle dandik bir kağıt dokusu oluyor. Bunda plastik gibi güzel kaliteli bir doku var. Üzerinde yine A Ma Maniere logolarını görebiliyoruz. Kutuda bunun haricinde şöyle çok göstermemi gerektirmeyen tekrardan plastiğimsi bir kağıt parçası var. Bunun bir işlevi yok. Sadece ayakkabı üstüne koyuyorsunuz. Kutuyu kenarı alalım. Buna da birazdan geleceğim. Kutumuzu kenarı attık. Ayakkabımıza gelmeden önce A Ma Maniere markasından biraz bahsetmek istiyorum sizlere. A Ma Maniere aslında bir Fransız asıllı. İsmi Fransız çünkü. Amerika'da birçok mağazası bulunan butik arkadaşlar. Hem birçok işbirliği yapıyorlar bunun gibi hem de Aynı zamanda başka markaları da satıyorlar kendi mağazalarında. Bunu ülkemizdeki belki Les Benjamins gibi düşünebiliriz. Yani hem kendi markaları var hem de başka markaları satıyorlar butiklerinde. Bir lüks giyim mağazası gibi düşünebilirsiniz aslında. Markanın Nike'la şu ana kadar birçok işbirliği oldu. Bunlardan en bilinenleri bu Jordan 4'ler ve Jordan 3'ler. Bunun haricinde Jordan 1 ve Jordan 2'leri de var ve 5'lerin de geleceği söyleniyor Jordan 5'lerin. Jordan 3'ler çıktığı sene olan 2021'de o senenin en güzel ayakkabısı, en iyi ayakkabısı olarak gösteriliyordu çoğu kişi tarafından. Jordan 4'ler de yine aynı şekilde 2022'de çıktılar ve 2022'nin en iyi ayakkabısı olarak bazen birinci sırada bazense Lost and Found'lardan sonra ikinci sırada olarak gösteriliyorlar. Yani gerçekten çok kaliteli işbirlikleri yapan bir marka. Marka ile ilgili başka ne söyleyebilirim? Şu anda çok bir şey söylememe gerek yok çünkü ayakkabının detaylarına geldikçe zaten markadan daha çok bahsedeceğiz. Hemen ayakkabıların detaylarına geçelim. Öncelikle sizlere birazcık Jordan 4'lerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Jordan 4'ler hiç rahat ayakkabılar değiller. Jordan 4'leri eğer ki uzun yol yürüyecekseniz sakın ola giymeyin. Yoksa gerçekten büyük sıkıntılar yaşarsınız. Bu ayakkabılar benim kendi numaram olan 41 numaradalar. Ben Jordan 3'lerde, Jordan 1'lerde, Dunk'larda vesaire hep 41 numara alıyorum. Buna da 41 numara aldım. İmkanım olsaydı 41,5 alırdım ama 41,5'te numara üretilmiyor. 42 üretiliyor. 42 de büyük gelir diye almamıştım. Ama şu anda bir düşündürüyor. Çünkü gerçekten özellikle bu yan taraflardan, burnun yan taraflarından çok fazla sıkıyor ayakkabı. Belirtmekte fayda var. Ve belki anlaşılıyordur kameradan, taş gibi ayakkabılar. Gerçekten sert ayakkabılar. Bunda ekstradan nubuk kullanılmış. Nubuk da gerçekten sert bir malzeme. Ekstra ekstra sertlik oluyor bu şekilde. Ayakkabıda kullanılan materyaller gerçekten çok kaliteli. Bütün Jordan'larda bu şekilde onu söylemiyorum ama bu özellikle A Ma Maniere kolaborasyonunda gerçekten çok kaliteli malzemeler kullanılmış. İçindeki bu sanırım saten olarak geçiyor bu malzeme. Saten astarlar olsun veya dış tarafta kullanılan nubuk olsun. Hepsi gerçekten çok kaliteli malzemeler. Ama rahatlığı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim çünkü rahat değiller. Tekrar tekrar söyleyeceğim bunu çünkü gerçekten rahat değiller. Onun haricinde içine doğru geçmek istiyorum ayakkabının ama önce şu dandik kağıtlarımızdan bir kurtulalım. Bunlar yakışmıyor bu ayakkabıya mesela. Ben olsam farklı bir çözüm bulurdum. Evet, kenara aldık. Ayakkabının iç tabanını çıkarmak istiyorum. Çünkü gerçekten değişik bir iç tabanı var. Klasik Jordan'lardan, Nike'lardan farklı. Ayakkabının tekini kenara alacağım. Bu şekilde daha rahat ilerleyebiliriz. Ayakkabımızın iç tabanında da yine bilek tarafında ve dilde gördüğümüz bu baklava deseni denebilecek karolardan oluşan kesimden var. Fakat iç tarafı plastiğimsi bir dokuda. Bu yine aynı satenden değil. Plastik tarzı bir doku var. Bunu ben başka hiçbir ayakkabıda görmedim şahsen. Bu tarz bir iç tabanlık. Sadece bu ayakkabıda gördüm ve gayet hoş duruyor. İlk giydiğiniz zamanlarda da böyle bir güzel hissettiriyor, böyle parça parça olması. Fakat sonra alışıyorsunuz ve bir fark hissetmiyorsunuz. Onun haricinde iç tabanla ilgili söyleyebileceğim, burada bir tekrardan A Ma Maniere etiketi bulunuyor. Üstünde birkaç yazı var ve Michael Jordan imzası var.
Yanlış bilmiyorsam. İç tabanı kenara aldık. Ayakkabının iç dikişlerine bakıyorum. İç dikişleri de gerçekten nizami ve dili tabana tutturmuşlar. Bu şekilde dil fazla oynamıyor giydiğiniz zaman. Lastikle tabana tutturuyorlar ve dilin oynamasını engelliyorlar çok fazla. Bunun haricinde ayakkabının kenar taraflarında Jordan 4'lere has olan bu filemsi yapıyı görüyoruz. Burası hem hava almasını sağlıyor hem de hoş duruyor. Aynı şekilde ön tarafta da var bu. Ayakkabının arka tarafında benim en çok sevdiğim özelliklerden birisi olan Nike Air yazısı bulunuyor. Daha doğrusu Nike Air logosu bulunuyor. Yeni nesil Jordan 3'lerde ve 4'lerde burada Jumpman logosunu görüyoruz. Ben bunu hiç sevmiyorum. Nike Air klasik olandır. Klasiği ben daha çok seviyorum. Bu ayakkabıda yine klasiğe sadık kalınmış ve Nike Air logosu konulmuş. Bu gerçekten çok hoşuma giden bir özellik. Buradan devam edecek olsak buna şu kısmına pull tab deniyor. Bu pull tab'in orada bir yazı var. Bu yazıyı birazdan okuyacağım size çünkü diğerle bağlantılı bir yazı. İkisini birden almam gerekiyor. Burada bir yazı var ve bu şekilde esnek bir yapı burası. Çok bir işlevi yok fakat güzel duruyor. Bu yanlış hatırlamıyorsam Michael Jordan'ın maçlarda dil çıkarmasından ötürü ondan ilham alınarak tasarlanmış bir detay ve Michael Jordan'ın dilini temsil ediyor. Artık ne kadar ilgilenirsiniz bu kısmı bilmiyorum. Ayakkabının bağcıkları klasik bir Jordan 4 bağcığı. Çok bir olayı yok. Bildiğiniz bir bağcık. Ayakkabının dil kısmındaki yastıklama ve bilek kısmındaki yastıklama güzel fakat biraz ince ve buralar kirli kesim bırakılmış. Normalde buraları daha pofuduk ve direkt dikili şekilde buluyoruz. Fakat bunda biraz daha tasarımsal detaylara önem verdikleri için böyle kirli bırakmışlar ve içinin yastıklaması biraz daha az yapıp materyali değiştirmişler. Fakat güzel duruyor ama rahatlıktan birazcık kayıp vermiş olabilir bu şekilde yaparak. Başka bir Jordan 4 fotoğrafı koyarım buraya. Onlarda daha böyle pofuduk bir iç yapı ve dil bulunuyor. Onlar biraz daha rahat olabilir belki. Ayakkabının dış tarafında, ayakkabı bu arada benim günlük giydiğim bir ayakkabı. O yüzden biraz pis, kusura bakmayın. Ama daha gerçekçi tavsiyeler verebilmek için giymeyi daha doğru buluyorum anlatmadan önce. Ayakkabının dış tarafında yine Nike logosu bulunuyor. Yeni nesillerde burada tekrardan arkada olduğu gibi Jumpman logosu bulunuyor. Orta tabanı biraz sarartılmış zaten gördüğünüz üzere. Bu eskitilmiş havaya biraz daha uyum sağlasın diye sarartmışlar ayakkabının orta tabanını. Bu benim hoşuma giden bir detay. Fakat bazılarınız sevmiyor olabilir. Bu arada ayakkabının rengi Violet Ore diye geçiyor. Bu yani mor cevher tarzı bir şeye çevrilebilir Türkçe'de. Fakat benim gördüğüm biraz daha böyle mürdüm. Hatta bana kalırsa kahverengiye kaçan bir rengi var. Ama herkes bunu farklı yorumluyor. Artık siz ne görüyorsunuz yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi gelelim şu pull tab'deki yazıya. Diğer ayakkabıyı da alıyorum. Burada arkadaşlar ben fotoğraflarını zaten bırakırım buraya. Bu yazıyı şu şekilde Türkçe çevirebiliriz bence. Mesele ayakkabılar değil, mesele nereye gittiğinizdir tarzında bir şey. Altında da Michael Jordan imzası var. Büyük ihtimalle Michael Jordan'ın bir sözü bu. Buraya bunu işlemeleri gerçekten güzel bir detay. Bazen bu şekilde özel kolaborasyonlarda Jordan 4'lerin buraya böyle bu şekilde şeyler koyuyorlar. Benim hoşuma giden bir detay. Ayakkabının dillerini de şöyle ikisi birlikteyken göstereyim az size. Bir tarafında klasik Jumpman logomuz bulunuyor Jordan 4'lerde olduğu gibi. Bir tarafta A Ma Maniere logosu bulunuyor.
Bunun haricinde A Ma Maniere'le ilgili başka bir detay daha. Bu kenardan metalden, gerçekten sesini duyamazsınız büyük ihtimalle ama metalden bir A Ma Maniere logosu bulunuyor tekrardan. Bu da gayet hoş duran bir detay. Bu tarz ufak ufak düşünülmüş detaylar olması gerçekten insanı ayakkabıyı daha çok bağlıyor ve daha çok hoşuna gitmesini sağlıyor. Bu şekilde düşünüyorum ben. O yüzden bu ayakkabı gerçekten hoşuma gidiyor benim. Bunlar haricinde ayakkabı ile ilgili daha fazla söyleyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Şununla bahsedeyim hemen. Bu ayakkabıyı ilk aldığınızda burasına asılı şekilde geliyor. Üzerinde A Ma Maniere ve altında bir Jumpman logosu bulunuyor. Bu şekilde böyle plastik bir malzeme. Anahtarlık olarak falan kullanabilirsiniz isterseniz. Böyle bir şey yanında gönderiliyor. Bu da hoş bir detay. İsterseniz şimdi bu ayakkabının birazcık lansman detaylarından bahsedeyim sizlere. Bunun için notlarımdan faydalanmam gerekecek. Arkadaşlar, bu ayakkabının dünya lansmanı 23 Kasım 2022 tarihinde olmuş ve 225 dolardan satışa sunulmuş. Ülkemize ise 11 Aralık 2022'de gelmiş Wunder vasıtasıyla ve 4800 liralık bir lansman fiyatı varmış. Genelde bu tarz özel ürünlerde Wunder Amerika'da gördüğünüz fiyatın üzerine bir 30 dolar ekleyerek getiriyor gibi düşünebilirsiniz. Ben hep öyle düşünüyorum. Yani o günün kuruyla 225'in üstüne 30 eklerseniz 255-260 civarı bir şeyden hesaplarsanız bizim ülkeye geliş fiyatını tahmin edebilirsiniz. Defterimizi kenara alıp devam edelim. Bu ayakkabının güncel borsa fiyatları ise yaklaşık 350-400 dolar civarlarındaydı en son. Belki biraz daha yükselmiş olabilir. Yani yavaş yavaş yükselecek bir model çünkü ilk çıktığı zamanlarda bir düşer ve sonrasında yükselişe geçer bu tarz modeller genelde. Yavaş yavaş yükseleceğine inanıyorum ben daha da fazla zamanla. Türkiye'de de tahminimce 10.000 liradan 15.000 liraya kadar bulabilirsiniz bu ayakkabıyı. İlk aldığım zamanlarda yaklaşık 10.000, 11.000 civarı satanlar vardı. Fakat zamanla yükselecektir dediğim gibi. O yüzden aklınızda bulunsun. Klasik bir Jordan 4'ün çıkış fiyatı şu anda ülkemizde yaklaşık 5500 lira ve 6-7 bin liraya resell'de bulabilirsiniz. Yani bu satış fiyatı yüksek olan bir model. Evet, videoyu daha da uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Ayakkabı ile ilgili çoğu detaya değindiğimi düşünüyorum. Daha fazla zaten şey tarzı videolar çekeceğim. Jordan 4 tarihi, Jordan 3 tarihi, Jordan 1 tarihi. Bunlar daha fazla ayakkabı silüetiyle ilgili detayları verecek size. Ayakkabının tarihiyle ilgili detayları verecek. Ama bugün özellikle A Ma Maniere'le ilgili kısmını anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Merak eden insanların merakını giderecek kadar bilgi verebilmişimdir. Ayakkabı ile ilgili son düşüncelerim gerçekten kaliteli ayakkabılar. Fakat giymesi bir o kadar zor. O yüzden yani çok fazla ayakkabınız yoksa ve bunları çok sık giymeniz gerekecekse asla tercih etmemeniz gereken model. Ama zaten çok fazla ayakkabınız vardır ve keyif olarak güzel duran, ara sıra giyeceğim bir ayakkabı alayım diyorsunuzdur. O zaman tercih edilebilir. Gerçekten hem ayakta hem de görüntü olarak hoş duran bir ayakkabı. Giyim detaylarından da birazcık bahsedeyim ben bu kadar giymişken. Zaten bu kısmın fotoğraflarını koyarım ben buraya. Özellikle benim sol tarafta nedense bilmiyorum daha fazla bir kriz diyebileceğimiz bu büzüşmeler oluştu. Sağ taraf biraz daha düzgün duruyor. Neden böyle bilmiyorum, niye fark var. Ama çoğu ayakkabının zaten bir tarafta bir taraftan daha farklı oluyor. Benim yürüyüşüme belki bir sıkıntı vardır. Onun haricinde gerçekten dayanıklı bir ayakkabı. Fakat bu ayakkabı nubuk arkadaşlar. O yüzden sudan uzak durmanız gerekiyor. Yağmurlu günlerde özellikle sakın bu ayakkabıları giymeyin. Çünkü malzemenin dokusu değişiyor direkt olarak suya temas ettiğinde. Temizlerken de su değmemesine oldukça özen göstermeye çalışın. Çünkü dediğim gibi çok hassas bir malzeme.
Temizliğine değinmiş olduk bu şekilde. Temizliği gerçekten kolay olmayan bir ayakkabı. O yüzden çok fazla kirletmemeye çalışmanız gerekiyor. Ekstra diyeceğim daha fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ayakkabı bu şekilde. Çok fazla detay bulunan bir ayakkabı. Bir şeyler atladıysam kusura bakmayın şimdiden. Tekrardan aklıma gelen bir şey olsa yorumlarda belirtirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrardan. Gelecek videolarda incelememi istediğiniz bir ayakkabı varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Hem bana fikir olur hem de sizin meraklarınızı daha çok gidermiş olurum. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Bu şekilde daha çabuk bir kitleye ulaşabiliriz. Bu ayakkabıyla ilgili başka bir sorunuz varsa aklınıza gelen bana yorumlarda yazabilirsiniz. Zaten cevap veririm. Veya Telegram grubumuza katılarak sadece bu ayakkabıyla ilgili değil, hem yeni çıkacak ayakkabılardan haberdar olursunuz, hem aklınızda bir soru varsa bunlara cevap bulursunuz, hem de sneakerlarla ilgili ne öğrenmek istiyorsanız orada gerçekten cevabı var. Bu yüzden Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.